Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte 2-3-4 kişilik oyun oynuyoruz.
Yanında kim var?
Yanımda Bilge ablam, Hilal ablam, amcam var.
Ve sen. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi devam et.
Hemen bir başlayalım.
Tavuk aç.
Hemen ünlü bir tavuğumuzdan başlayalım.
4 kişiyiz.
4 kişi. Bir tane sizin. <laughs>
Hadi bakalım. Turnuva seçeceksin İbo. Ben hangisiyim? Yeşil.
Boş ver dikenleri.
Herkes kendi rengine baksın.
Durmadan basmayacağım abla.
Dikenlere dikkat edin.
Ay. Lan öldüm ya.
İbo nereye bastın? <laughs> İyi İbo misafirler hiç konuşmuyor.
Bilge abla sen niye durmadan basıyorsun?
Niye öyle? İbo misafirlerimiz hiç
Ben ne yapacağımı
Bilge abla sen de
konuşmuyor. <laughs>
anlamadım.
öldün.
Ben ne yapacağımı anlamadım.
Arkadan ateş ediyorlar.
Ay.
Dikkat et.
Amcam kazandı.
No, basıyorsun yukarı çıkıyor, basıyorsun aşağı iniyor
Ben kazandım. Evet,
Dur turnuva
ya.
turnuva açalım.
açayım şimdi.
Kırmızılarda yürüyor.
Bir dakika dur. Turnuva.
Tamam anladım.
Gelin turnuva açıyorum, turnuva.
Dur.
Sen niye durmadan basıyorsun ki abla?
Turnuva. Tavuk turnuvası açacaksın oğlum.
Boş ver ya.
Tavuk turnuvası açar mısın oğlum?
İyi.
Dur.
Araba çok.
Dur bir dakika, tavuk turnuvası oynayalım, sonra araba oynarız. Hepinizi ben yeneceğim yine. Ben yeşilim. Herkes kendi renginde oynayacak. Dikkat edin ha. Bak şeylere dikkat edin, yukarıdaki şeyler. <laughs> Öldü.
Tükürenler.
Öldü bu. Beceriksiz çıktı bu. 3 kişi devam ediyoruz arkadaşlar. Lan kaldım orada.
Bilge abla ne yapıyorsun?
Hayır, en geride kaldım ya. Bilgiye bak, geçti beni, öldüm ben de. Tükürenlere dikkat et.
Allah kahretsin tüküren.
Öldüm. Tamam şimdi anladım ben
Tükürmüyor ki lazer.
Anladın mı?
daha yeni yeni anladım.
Daha <laughs> yeni mi anladın?
Tükürmüyor ki lazer atıyor.
Lazer atıyor.
Tükürüyor diyorlar.
Ben tükürüyor diyorum onlara, tükürüyorlar.
2 puan aldım.
Ben 3 puanım.
Bakayım en geride kim kalacak? Misafirler bizi yenecek mi bakalım İbo?
Allah.
Birisini bıraktım.
<laughs>
Birisini orada bıraktım.
İbo bu arkadaşlar geride kaldı.
Ben birisini arkada bıraktım da. Kimi bıraktım bilmiyorum.
İki kişi öldü. İkimiz kaldık İbo.
Ben birisini öldürdüm ama.
Buradan weak yapacağım bak şimdi. Brrr.
Lan ben yapamadım ya.
Bu öldü.
İbo bütün pırtları aldım ben, öldün.
İbo öldü. Winner winner dinner çık.
Ben böyle işe tüküreceğim ya.
Ben kaç puanım? 1. He, İbo.
Ben 5 puanım.
İbo'ya bak, 5 puan. 4 puan oldum ben. Bilge 3 puan.
Aa
Hilal 1 puan.
1, 3, 4, 5.
sonuncu benim.
Daha son oyun bu, evet.
İkiniz de aynı anda öldünüz herhalde.
Kalkın üstümden.
Hepimiz kaldık suyun içinde. Boğulacağız. Yanlış yerlere basmayın.
Lan öldüm ya.
Sarı kazandı. Bilge kazandı.
Ya nasıl?
<laughs> Bağırma İbo, çok
Lan tövbe ya.
Sonuncu oldum.
bağırıyorsun. Ben 6 puandayım.
Nasıl abi ya?
6.
6.
İkiniz kazandınız.
İkimiz kazandık.
İkimiz kazandık.
Winner winner dinner çıkıyor.
Bir daha bir daha bir daha. Şimdi
Araba falan olanı da oynayalım.
Turnuva açayım.
Tamam aç İbo, başka bir şey aç.
Karışık turnuva aç.
Biz seçelim bu sefer oynarken.
Dur bak.
Dur bak şimdi. Bak şimdi amca seninle olduğun arabayı açayım mı?
Aç. Tamam, herkes seçsin bir tane. Araba seçti.
Bu arabalar var ya çok kötü
Bilmiyorum ne ya.
Tavuk.
hassasiyet.
Sen de seç amca.
Bir tane de tank seçelim.
Bunu seçelim. Ha, seçelim.
Bu
Tamam.
Sumo çok kötü.
Ne oynuyoruz? Heh, herkes tuşlara basacak.
Araba. Evet, herkes durmalara basacak.
Turbadan basman gerekiyor. İbo bak nasıl basıyor.
Amcam
Kırmızıya bak lan. <laughs> Geçecek mi? <laughs> Geçemedi. Ben kazandım.
bu oyunda çok iyi.
Üçüncü oldum.
Bitti bitti, hala basıyor.
Amcam bu oyunda çok iyi.
2 puan kırmızı. 3 puan yeşil. Sarıya 1 puan.
Lanet olsun.
Ana ben bu oyunu bilmiyorum ki oynaması. İbo eline dikkat et bak, şeyi kapatırsın videoyu.
Bu oyun çok tuhaf.
Yok.
Ne tarafa gidiyoruz?
Evet, düz git. Evet, bak şu an düz gidiyorsun. Yoldan saptım ben. Evet, düz git, düz git. İçinden geç. Oradan çık. Dolan.
Arabaya komut veriyor bu. <laughs>
Müge abla senin geçtiğin kabul edilmedi.
Ben hiçbir kere daha tur atamamışım.
Müge abla senin geçtiğin kabul edilmedi ha.
Valla.
Neden?
Çünkü yanlış döndüm bak, şöyle döndün, şöyle dönmen
Lanet olsun.
Aa,
Peki şimdi
gerekiyor.
buradan bu şeyin etrafından döneceğiz değil mi?
kabul edildi mi?
Evet. Dümdüz git, aynen öyle taşın
Ben
İki
etrafından dön.
kazandım.
kere döndüm ben kaza.
Oğlum nasıl dönülüyor?
Oha ya, İbrahim niye öğretmiyorsun?
Böyle mi?
Yeşillere bakayım önümden çıksın.
Benim o. Ben nasıl döneceğim bilmiyorum ki.
Bak şu an kabul edildi, bir kere döndü.
Lanet olsun.
Böyle mi dönüyoruz Mehmet?
Ben hala döneceğim.
Böyle doğru mu döndüm acaba? Bilmiyorum ki, oynuyoruz ama. Ha doğru dönmüşüm, doğru. Bu kim buna burada?
Hilal abla sen kaybettin, yanlış dönüyorsun.
Şöyle geliyormuşuz. Ben bunu baştan bilsem ooo.
Hilal abla sen yanlış döndün.
Nasıl döneceğim?
Çık önümden.
Bu taraf.
<laughs> 300 kere dönersen kabul edilir.
Kız kırmızı çıksa. <laughs>
Durun durun.
300 kere dönün kabul eder.
Aa ben bir kere daha döndüm, kabul oldu. Ben ilk başta bunu bilseydim.
Benim de kabul oldu.
Hilal abla şöyle
Ya benden önce girdi içeri.
Hop.
döneceğim.
Ay ki kazanamadı.
Hop.
Bak böyle geçiliyormuş şöyle.
Hop.
Mehmet.
Dayım seni geçiyor abla.
Hop.
İbo sen ne çabuk
Abla bir daha dönme.
Hop.
bitirdin lan.
Hop.
Dönmene gerek yok ki bir daha.
Kazandım.
Hop.
Ben sizden önce
Hop.
İkinci oldum.
bitirdim. Ben winner
Ben
Aha bunlar
yaptım.
yine üçüncü oldum.
kafa kafaya gitti. Bu
Hilal ablam kaybetti.
<laughs> Hayır ben döndüm ama dönmem sayılmam böyle.
Hilal çok geç anlıyor yine.
E çünkü böyle dönecektin.
Benim de bir kere sayılmadı.
Yanlış
Benim
Hilal çok beceriksiz
döndün.
iki kere sayılmadı.
çıktın sen. Aa biz İbo'ylayız.
Şimdi.
Bunlar topu geçirmiş.
Şimdi şey topu tutacağız.
Evet.
Topu karşı tarafa alacaksın.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tut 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 tut.
<laughs> Aa
Tuttu lan.
Tuttum.
tuttu.
Heh, tamam.
Bilge gitti yerden.
Allah kahretsin.
<laughs>
Hilal.
Amca çok iyiyim.
Son herhalde.
İbo çok iyisin ha. Onlar kendi kendilerini yeniyorlar oğlum. Biz bir şey yapmıyoruz ki, bak tutamıyorlar topu.
Bilgi sen yukarıda dön.
Aynen.
Bilgi yukarıda dön.
Ay.
Ya ben.
Kaybediyor bunların ikisi de.
Misafirler beceriksiz çıktı İbo.
Aynen.
Ağlamış benim.
Aynı yer.
Oo tavuk geldi yine.
Neyse yapmayayım, telef yeriz.
Allah kahretsin. Oh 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 oh. Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Aa! Ya onun yüzünden öldüm. Aa, ben aşağıda gidiyormuşum lan.
Amca sen nasıl yaşıyor
Dayı sen ya.
Ben nasıl aşağıda gidiyorum?
musun?
Hilal'e bak, benden önce gidiyor. Bak hiç sesi de konuşmuyor bile, oyuna adapte olmuş.
Hilal kavradı bu oyunu. <laughs>
<laughs> Ar
Amca hadi ya.
Hayır. Ay.
Dur. <laughs> Beni de korkuttu ya. Seni geçmem lazım Hilal, kusura bakma.
Hadi amca yaparsın, geçersin.
Allah kahretsin ya.
Dur misafir bir kere birinci olsun dur.
Hilal. Oh, oh, oh.
Allah razı olsun.
<laughs>
Ya amca ya.
Teşekkürler. Evet hadi bakayım.
Yılan.
Aa yine de ben liderim ha, 12-10 puanla.
Siz telefon game turbosunu neden basıyorsunuz ki?
Ters.
Bu ne?
Ya tank bu. Hiç sevmediğim tankla
Bunda ateş ediyorsun.
Sen
Karşı
birbirimizi vuracağız.
seçtin.
tarafa.
Karşı tarafı Allah.
Allah aşkına bunu nasıl
İbo biz ikimiz olalım, bunları vuralım
Bu yeşil şeylere
ilerleyeceğim?
İbo. Beni vurma İbo.
bak böyle şeye basılı tutuyorsun.
Aa,
İlerliyorsun.
Amca sen de beni vurma.
Bak beni vurdu bunlar İbo. İbo beni ablukaya <laughs> aldılar.
Aa beni birisi vurdu. Niye beni
Vurulmadın
ben
vuruyorsun?
abla.
vuramadım.
Kızım düğmeye basacaksın.
Benim 100 kere vurdunuz öldüm.
Elinle öyle elinle ittirmeyeceksin. Buna basacaksın sadece.
Bilge abla, Bilge abla durmadan ateş ya da
Elinle ittirmeyeceksin. O kendi gidiyor.
Ha.
basarsan duruyor.
Sadece tuşa basacaksın.
Ha. Bu bana dedi basılı tutunca gidiyor.
Be.
Ama 10-10.
Hayır.
Hayır dedi
10-10 olduk.
10-10.
ki basılı tutarsan hareket edersen böyle böyle basılı <laughs> tutuyorsun.
Evet. İleri ittirmeyeceksin.
Aa yedinciyim.
Amca ikimiz kazandık.
7 puan
7
Aa 7 puan
almışsın.
puanın
almışım.
<laughs>
Bilge abla bu sefer sen sonuncu oldun. Bak 3 puan.
Evet.
Ben 10'um.
Tamam bir daha bir daha.
Bir daha tank mı oynayalım?
Aynen.
Hepsinden karışık.
Hepsini oynayalım.
Hepsinden karışık aç İbo.
Evet.
Ha karışık round off.
Evet.
Evet.
Dörtlü.
Seçelim.
Dur kendi seçecek o karışık.
Random.
Hiçbirini bilmiyorum ben bu oyunları.
Güzel.
Ha sapanlarla şeyleri vuracağız.
Ha, sapanlarla tavuklar gelecek.
Tavuklar gelecek. Beklesene hemen attı.
Bekle. Taşlarını şey yapıyorsun.
Ha böyle.
Allah kahretsin. Evet.
Tamam anladım.
Evet. Bekle tavuk dur atma dur o gidecek. Tavuk gelsin.
Lan!
Tavukları vuracaksın.
Hilal abla sen bir tane vurmuşsun.
Çizgi çıkıyor ya o çizgiden.
Aa Hilal yanlışlıkla atmış vurmuş.
Aa ben de vurdum.
Yine vuramadım ya.
Ben de vurdum.
Lan ben de vuramadım.
Hilal bana hiç bilmiyorum diye iki kere vurdu ya. Şuradan geçecek.
Lanet olsun vuramadım.
Aa bir daha taşım
Lan!
Şu beyaz çizgiyi takip
gelmiyor.
Geliyor bekle o attık geç.
ediyor bak.
Kızım niye attın?
Topu bitti falan.
Ne bileyim.
Topum bitti.
Aa topum mu bitiyor?
<laughs> Lanet olsun.
Neyse hala birinciyim ağlayayım.
Ben bir puan aldım bile.
Topum var şurada.
Sen pataküt attın şeyleri. Vurdum 2 puan oldum.
Aa ben vuramadım bir puan.
1 1 2 2.
Oo ikimiz 2-2'yiz.
Hadi bakayım.
Winner.
Boşaltmasan belki geçecektin hepimize.
Evet ama topumun bittiğini bilmiyordum.
İki kere boşalttın sen. Stop.
Ya.
Tank geldi yine.
Nasıl şimdi?
Bak böyle basıyorsun o gidiyor zaten. Döndüğü zaman böyle bırakıyorsun. Bak bak. İbo çık oradan İbo.
Amca bak. Lan amca.
Aha drop geldi. Drop alayım dur.
Hilal niye vurdun beni
Kalkan.
Oh no, oh no, oh no,
yani?
Amca yanında durma.
bana vurma. <laughs>
<laughs> Hilal ikisini temizledi. Ben de Hilal'i temizledim.
Yo.
Ben bir tane temizledim.
Sen beni temizledin.
Ben 5 puanım. Oo bana rakip oldun Hilal sen hayırdır? Bu ne lan?
Ya sen beni sandın.
Bu ne?
Bu ne? Ne yapacağım?
Ben de bilmiyorum ki bunu.
Gol.
Ha gol.
Bir benim.
Hilal abla sen basıyorsun önce.
Gol.
Golf golf.
Nereye bas?
Şuraya topu atacağız. Kendi topunu oraya atacaksın.
Şuraya atman gerek.
Benim topum nasıl vuracağım?
Kırmızı oynuyor değil mi ilk başta? Heh, bak.
Ha.
Bak ileri gittiği zaman hızlı gidiyor.
Böyle at.
Bırak bak en üstte heh.
Böyle at.
Bak orada en hızlı atıyor.
Bırak. En hızlı da atacaksın.
Tam durun. Ha be.
Aa yine doğru yere gitti lan o. Şuraya atacağız topu.
Şuraya girmesi gerekiyor.
Tamam tamam.
Senin topun gitmedi ama.
Ben de bilmiyorum ki bunu oynamasını.
Okey, dur ben anladım.
Dur İbo'yu göreyim. İbo doğru oynar şimdi. He. İbo biliyor oynamasını.
İbo da oynayamadı.
Tamam ben de öyle atacağım şimdi. Şöyle çarptırarak atayım dur. Ya ama İbo'nun yanına gitti.
Amca delik açtığın ses falan.
Taşları mı kırmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor?
Şuraya top atacağız işte.
Benim topum nerede? Ha,
Şurada.
Sen atınca fırlıyor işte bak ucunda.
ha.
Hilal abla at, Bilge abla atsana.
Kim?
Ya Hilal ablam nasıl oynuyor ya bu oyunu?
<laughs>
Şimdi durun. Ben de değil mi?
Şuraya at.
Evet.
En iyi Hilal ablam bu oyunda.
Orası neresi?
Bir de bilmiyorum diyor.
Dur şimdi.
Öyle yaparsın olmaz.
Şuradan bak.
Çok yavaş attın.
Aa!
Çok yavaş attın.
Pardon, orasına hiç dikkat
Evet.
Çıkar sıra bende.
etmedim.
Sana dedik şunu atacaksın topu. Bak onun içine girip atsaydın buraya sokacaktın onu. Sana dedik bunu at.
Öyle oluyor muydu?
Evet. Sıra bende dur. Yeşilde sıra.
Sen at sen. Amca oradan değil. Böyle at.
Ya attım ha, ne oldu? Geri geldi. Kandırdın lan beni.
Ay bak.
Bu da geri gelecek şimdi bak.
Aydem ebiçiz.
O da geri geldi.
Allah kahretsin.
Aa Bilge abla sen gidiyorsun.
<laughs> Aa kurtardı. Aa.
Allah.
Ne oluyor?
Bir kere bir ileri gidiyorum.
Tamam şimdi şuna mı denk getireceğim?
Evet.
Onun içine at, öbür tarafa geçecek topun.
Evet.
Kızım içine atacaksın ha
Oh,
O
bak.
attın bak.
yaptı.
Yaptı lan. O demin de yapardı, onun da kafası çalışmadı.
Gitme. Evet. Ya çünkü ben zeki değilim. <laughs>
Biz de bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. İbo biliyor oynamasını.
Ya İbo, İbo.
Sen yine ondan önce atacaksın. Ondan avantajlısın.
Her türlü gelirim Hilal abla.
Dayı inşallah yapamaz.
Biz geride kaldık şeyle Bilge'yle.
Evet.
<laughs>
Dayı ya.
Bilge buraya at direkt. Direkt sen.
Direkt atacağım.
O da attı.
Hoppa.
Hilal abla, Bilge abla beni ettiğin için sağ ol.
Hayır. Hayır. E benim.
Hilal oynayacak dur. Bu kızım buraya atacaksın.
Beni ettiğin için sağ ol Bilge abla.
Siyah yere atacaksın
Evet.
Hilal abla.
topu.
Siyah yere girecek.
Bilge abla Bilge.
Atamadı.
Ay atamadı.
<laughs> Atamadı.
La beni niye ettiniz?
Atamadın.
İnşallah bu da atamaz. Ama bu tek atış bu açılış.
Atacak bu tam aynen tek nokta.
İbo kazandı.
Lanet olsun.
Açıdan tek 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 atarım.
Dayım sonuncu.
Dayım aynen.
Ben sonuncu oldum harbiden.
Dayı sende sıra.
Dur belki buradan atar.
Çok küçük bir şey yapman gerek.
<laughs> Oğlum ne biçim oyun lan bu?
Şimdi ben de tek atacağım.
Bak şimdi ona çarptıracak, atamayacak.
Bana çarptırma ağzını bunu kırarım.
Allah kahretsin ya.
Ulan var ya biraz iyi oynasam.
Hamza seni bekliyoruz.
Atamasın İnşallah eli kayar.
İnşallah.
Attı.
Lanet olsun.
Susun.
Dayı niye yavaş
Dayı ne
Aa!
attın?
yapıyorsun?
Ben ne bileyim unuttum onu ya. En sona kaldım ben zaten. Ben niye oynatıyor ki bu hala? Bak parmağından göremeyecek şimdi.
At Bilge abla.
Hayır atamam.
Atma şu dönsün.
Oh be sonunda.
Tamam dayımın girmesini beklemeyeceğiz inşallah.
<laughs> Yok.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Evet başka oyun kaldı mı?
Hilal önde.
Kaç puanı var onun? 6.
4 puanım böyle.
O 4. Şimdi Hilal'i sonuncu
Bu
Şimdi bunu
yaparsak bunda
ne?
dışarıdan atmaya çalışıyorsun.
Aa ben bilmiyordum ama.
Evet. Ay ben kendim çıktım dışarı.
ben de kendim çıktım ya.
Allah kahretsin.
Ay ben yine kendim dışarı çıktım. Ben anlamadım ki nasıl oynatacağımı.
Yani böyle çeviriyor musun? O kendi dönerken sen basınca gidiyor işte.
İbo dışarı atsana oğlum kendini. Ya ben kendim attım ya.
At.
<laughs>
Hilal ya kendini dışarı.
Hilal sonuncu olacak bir Hilal son oyunda birinciliği kaptıracaksın ha.
Tamam hadi biri İbrahim kaybet. İbrahim kaybetsene.
Hiç öyle bir niyeti yok.
Ben şu an anladım oyunu.
<laughs> Sumo güreşçi.
İbo git buradan, İbo git buradan.
Hadi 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 hadi. Lanet olsun.
Hadi dayı.
Ben
Kız gibi dövüş.
Ya hayır ya.
İbo kazandı. 7 puan oldu. Son elde verdin oyunu.
Lanet olsun. Aa son oyun
Ya
Bu ne?
değilmiş. Bu ne?
sonu bunda da tank işte birbirimizi vuracağız herhalde değil mi? Ha yeşil yapın şeyler renklerden geçin.
Hamza.
Ne?
Vurdum İbo'yu vurdum.
Ben şimdi anladım.
Ha bu bak geçtiğiniz şeyler mavi oluyor. Yeşil kendi renginizde oluyor gördün mü? Onu en çok yapan kazanıyor.
E benim adamım ölmüş.
Ölürse tekrar doğuyorsun.
Ben ha, yeşilleri mi vuracağız yani
Ha.
Yok kızım o şeyler var ya kendi rengini yapacaksın.
anlamadım.
Bak beni vurdu.
Ben gelmedim geri.
Kırmızı vurdu beni ya.
Ha geldim.
Doğuyorsun tekrar. Hadi çıksana oğlum neredesin?
Beni niye vuruyorsun ya?
Vurmak bir şey fark ettirmiyor ki ama renk yapman lazım bunda.
Ölüyorum ama gelemedim hala.
Ya bak İbo kazandı.
Nasıl İbo kazanabiliyor ya?
Ben 11 yaptım.
İbo videoyu kapat hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoları like ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay deyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.